altı yaşındaki İnci Yılmaz Tekirdağ'da yaşıyor. İnci bir yıl önce ailesinin yönlendirmesiyle resim yapmaya başladı. beş ay önce de resim öğretmeni Zeynep Cihann'dan eğitim aldı. Bu eğitimin ardından yeteneğini geliştiren İnci ilk resim sergisini açtı.
Resim yapmayı çok seviyorum. Öğretmenim bana yardım ediyor. İlk defa sergim oldu. Çok heyecanlıyım.
Bir İnci'nin Serüveni isimli serginin açılışı şehit öğretmen Neşe Alten Anaokulu'nda yapıldı.
İnci ile beş ay önce başladık. Ben ona oran orantı, işte ışık, gölge vesaire kataraktan güzel bir ilerleme kat ettik. Genelde temel seviyeleri öğretmeye başladım ama ileriki sergide bir konu üzerine gitmeyi düşünüyoruz. Yani gayet güzel bir sergi olacağını düşünüyorum. Bir dahaki sergi de var planımızda. Daha büyük, daha geniş kitlelere ulaşacaktır.
Sergide kara kalem ve sulu boya tekniğinde yirmi çalışma yer aldı.